Yemek borusu kanseri akciğer kanserine göre daha nadir bir kanser. Ee, yılda yaklaşık dört beş bin kişi bu hastalığa yakalanıyor. Maalesef ince bir dokusu ve duvarı olduğu için hastalık teşhis edildiğinde çoğunlukla ilerlemiş bir evrede yakalanıyor. Bu ilerlemiş evreden kastım kas tabakasını veya kas tabakasının dışına taşmış durumda yakalanıyor. Dolayısıyla evreleme açısından baktığımızda birinci evre dediğimiz en erken evrede değil de çoğunluğu üçüncü evre dediğimiz nispeten ilerlemiş evrede yakalanıyor. Böyle durumlarda da bu hastalığı sadece ameliyatla tedavi etme şansımız çok yüksek değil. yüzde yirmiler civarında. Ama bunu biz kemoterapi, radyoterapi ile birleştirdiğimizde veya kemoimmünoterapi ile birleştirdiğimizde hastalardaki iyileşme şansını yüzde ellilerin üzerine, bazen yüzde altmış yetmişlere çıkarabiliyoruz. Bu nedenle de bunu tabii tek başımıza biz cerrahlar olarak yapmıyoruz. Bunu bir ekibin değerlendirmesi lazım. O nedenle hem radyoloji, hem radyasyon onkolojisi, hem medikal onkoloji, hem diyet etisyen arkadaşların olduğu, gerektiğinde gastroenterolojiden arkadaşların olduğu, mide bağırsak hastalıklarından, gerektiğinde diğer branşlardan da konsültasyonlar alınarak multidisipliner bir değerlendirme yapılması hastanın hastalıktan kurtulma şansını maksimize ediyor. En üst seviyeye çıkarıyor.